Gerçek belediyecilik diye bir şey var da slogan.
Hı hı.
Onu nasıl uyarlayacaklar bilmiyorum.
Bak Hande, şimdi bugün biz ismini vermeyelim. Seninle biliyorsun önemli bir isimle öğle saatlerinde görüştük. Bizi güzel ağırladın.
Beni de yaktı şu an.
Güzel ağırladın da bizi.
<laughs> Yani sen konuşmuyorsun Hande ama <laughs> diyor virgül 3 nokta, evet.
Şimdi bak, konusu kentsel dönüşüm olan bir sohbet yaptık. Ben de yarın köşemde de yazdım. İstanbul adayının kim olduğu elbette ki çok önemli.
Tabii.
Bak bu AK Parti'den saydığım 3 isim ya da CHP'nin adayı zaten Ekrem İmamoğlu. Yani sonuçta vatandaş, İstanbullular bir karar verecek ve milletin iradesi kime işaret ediyorsa İstanbul'u o yönetecek. Herkes de buna saygı duyacak. Burada sorun yok. Ama bak bu birkaç rakam okuyayım. Bu rakamlar çok korkutucu. Ya kim aday olursa olsun İstanbul'un bir numaralı ertelenemez gündeminin kentsel dönüşüm ve depreme hazırlık olması gerekiyor. Niye? İsmet abi bakın şimdi çok enteresan. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı rakamlarına göre İstanbul'da 6 milyonu konut, 1,5 milyonu ticari alan olmak üzere 7 milyon 500 bin bağımsız bölüm var. 7 milyon 500 bin hane. Peki rakama bak şimdi. Bu 7,5 milyon bağımsız bölümün 1,5 milyonu risk altında.
Bir dakika, 7,5'un 1,5'u risk altında.
Bu 1,5 milyonu risk altında
Beşte biri,
Çok ciddi rakam
tespit
%20'si.
arkadaşlar.
edilmiş. Bak daha enteresan. Bu 1,5 milyonun da 600 bini acilen dönüştürülmek zorunda. Biz Çevre ve Şehircilik Bakanı Zümret Özhaseki ile daha önce yaptığımız bir sohbette şöyle bir ifade kullanmıştı. Ben onu hiç unutmuyorum. 15-20 kişi hani o binaya yüklense diyor, bina gider diyor. O kadar diyor şeyi var.
O kadar. Yani depreme.
Ve 600 bin binanın acilen İstanbul'da değişmesi gerekiyor. Peki durum ne? Ha bu arada 600 bin bina ortalama 4 kişinin sen buralarda oturduğunu düşün. 2,5 milyona yakın bir rakam çıkar. 2 milyon 400 bin kişi. 1,5 milyondan almazsan. Daha enteresan bir durum var. Bak şu anda ne yapılıyor? 2012'den bu yana İstanbul'da 850.746 bağımsız bölümün dönüşümü tamamlanmış İsmet abi. Allah'tan bunlar tamamlanmış 2012'den beri. Şu anda da devam eden 193.583 bağımsız bölümün dönüşüm süreci var. Ve son 11 yılda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İstanbul'da dönüşüm için 127 milyar 926 milyon lira harcama yapmış, yatırım yapmış. Çok büyük bir rakam bu. Ama yeterli mi? Değil. Şu anda İstanbul'da devam eden kentsel dönüşüm çalışmalarının %35'ini Çevre Şehircilik Bakanlığı, %34'ünü özel sektör yapıyor. Sadece %1'ini Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Şimdi ben Ekrem Bey'i belediyecilik anlamında değil ama siyaseten başarılı buluyorum Ekrem İmamoğlu'nu. Çünkü çok güzel hem CHP'yi hem muhalefeti istediği gibi dizayn ediyor ve orada kontrolü ele almış gibi. Fakat bu İstanbul'un artık siyasetle kaybedilecek bir dakikası yok. Bu rakamlar onu gösteriyor.
Dolayısıyla kim belediye başkanı seçilirse seçilsin İstanbul'da bu kentsel dönüşüme acilen değiştirilmesi ve dönüştürülmesi gereken 600 bin konuta şöyle elleri sıvayıp, tamam mı, kolları sıvayıp girmesi lazım.
AK Parti'nin o zaman adayı bu konuda tecrübeli bir isim mi?
Evet.
Bu konuda işte mesela Murat Kurum kentsel dönüşüm konusunda öyle bir isim.
Gene düştün.
Sen gülüyorsun ama
Hayır.
Onun rakibi var ama.
Tevfik Göksu, bak
Ben senden rakam almaya, isim almaya
Ama
Tevfik
çalışıyorum.
onun rakibi var Murat Kurum'un bu konudaysa.
Göksu, bir dakika, Tevfik Göksu da, bir dakika, Tevfik Göksu da mesela Esenler'de çok ciddi, önemli kentsel dönüşüm projelerine imza atmış bir isim. Ya bak, bunu siyaseten bir mesaj olarak falan söylemiyorum.
Yok biliyorum, ben ismi öğrenmek için sordum.
Bir kez daha söylüyorum. Hayır şu, ister Ekrem İmamoğlu alsın, ister AK Parti'nin adayı alsın ama bu kentin çok acilen kentsel dönüşüme ihtiyacı var ve kaybedecek bir dakikası bile yok.
Acaba o konuda tecrübeli bir isim mi diye. Peki.
Değil 5 sene, kaybedecek bir dakikası bile yok. 600 bin konutun hemen yarın sabahtan dönüştürülmesi gerekiyor.
Peki.
Ve
İstanbul'daki son depremler de yaklaştığını gösteriyor sıkıntının.
Murat Kurum'un bir saniye, bir saniye. Hı hı.
Evet.
Sizde isim var mı Sayın Bakan? Sonuç itibariyle hani sizin aday olabileceğiniz mesajını da verdi Zafer Bey ama <laughs> sizi arayan oldu mu öncelikle?
Ben de yok. Benim siyasetle işim bitti. Ben siyaset yapmıyorum.
Nasıl siyaset yapmıyorsunuz ya?
Daha
Siyasetin kralını yapıyorsunuz.
Zafer'i kabul etmiyorum tamam ama yorumcu, yani yorumcu gazeteciliği olursa yorumcuyum.
Ama yok, Mardin adayını şak diye hemen çıkardınız orada.
Olmazsa ben sana başka adaylar da söyleyeceğim şimdi AK Parti'den.
Ha, siz isim vereceksiniz.
Sen Mardin adayını da yalnız bu arada açıklamış oldun.
AK Parti'den tabii. Şimdi senin saydığın bağımsız bölüm konusunda Sayın Cumhurbaşkanı önem verirse kampanyada İstanbul'da milleti de harekete geçirecek iki isim var. Hani diyor ya AK Parti belediyeciliğini yapacağız.
Hı hı.
Bu konuda İsmet Yıldırım, Ümraniye Belediye Başkanı, eski Kiptaş Genel Müdürüdür. Ve AK Parti iktidarı boyunca 10 yılı aşkın bir süre zannedersem bütün belediye konut, sosyal konut inşaatlarını gerçekleştiren kişi.
Doğru, ben onun ismini söylemeyi unuttum. O da soruldu. İlçe belediye başkan adayları arasında o da soruldu.
Tabii, tabii. Ondan sonra eğer sosyal belediyecilikse Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın. Eski Zeytinburnu Belediye Başkanı'dır. Sosyal belediyecilik konusunda hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın ben şeyine dayanarak söylüyorum. AK Parti belediyeciliği söylüyor ya, geçmişe dayanarak.
Hı hı hı.
Burada. Şimdi İzmir için Ceyda Bölünmez Çankaya'nın adını gündeme getiren var. Yani neden? Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçiminde çok ciddi çalıştı ve o konuda bayağı etkili oldu yani bazı şeylerde. Bu arada Kastamonu için Yaşar Özdemir'in adı geçiyor.
Şeyde ise Niyazi Atalay geçen dönem Adıyaman.
Nerede? Adıyaman.
Eğer şimdiki belediye başkanı aday olmazsa, çünkü belediye başkanı geçmiş dönemde şey olmak istemişti, milletvekili adaylığa
Peki.
Sayın Bakanım, siz Cumhurbaşkanlığı adaylık sürecinde de CHP'deki bütün arkadaşlarınızı Cumhurbaşkanı adayı olarak dile getiriyordunuz.
getirmiş. Şimdi hayır, yo ben söylemedim.
Bugün saydığınız isimler de AK Parti'deki arkadaşlarınız mı yoksa aldığınız kulis bilgileri mi?
Hayır hayır. Muğla'dan Aydın Ayaydın. Bak nasıl söylemedin, unuttum.
Nasıl? CHP'den Aydın Hayatım bildiğimiz eski.
Tabii tabii CHP'li eski şeyden AK Parti'den.
CHP'den mi? AK Parti'den.
Hayır hayır. Yani eski CHP'li olarak
Ben AK Parti'yi sayıyorum zaten şu an.
Evet, evet. Aydın Bey'in kızı da galiba şu anda AK Parti'den milletvekili.
AK Parti'de.
Mardin'den Abdullah Erim'i duymuştum. Eski Urfa valisi.
Onu söylediniz.
Bir de
En çok isim Sayın Bakan verdi ha.
Bütün arkadaşlarını sayıyor.
Bu arada
Daha lise arkadaşlarına, ortaokul arkadaşlarına.
Abdullah Erim'i de Mardin'in bütün teşkilatları yoğun bir şekilde istedi.
tabii tabii çok
Peki.
Yani öyleymiş.
sevilen bir valiydi.
Ben tanımıyorum da
Yani Mardin'de yapmadı ama Mardinlidir. Urfa'da valilik
Peki
yani bütün il
yaptı.
başka isimler Sayın Bakan, bugün haberler
Çok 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 şey
yo, hepsi mutabakat
sizde, kulis bilgiler.
tabii tabii.
şeklinde istemiş zaten.
Şeyde yine bir vali yardımcısı, Kayseri vali yardımcısı Karabağlar'dan milletvekili adayıydı Mehmet Sadık Tunç.
Tabii tabii, ben de kendisini tanırım.
Bak yani bu <laughs> istihbaratım doğru.
Hayır, şöyle, Mehmet
CHP'ye gelince CHP'yi söyleyeceğim sonra.
Tamam.
Sadık Tunç geçen seçimde de Karabağlar adayıydı son dakikaya kadar.
Sonra değişti. Ama şimdi bayağı çalışıyor.
Sonra
Yani ben şimdi
biraz
Zafer bir şeyi söylüyor. Arkadaşlarım söylüyor. Ya sizin peki arkadaşlarınız olmasa bu istihbaratı nasıl alacaksınız? <laughs> Ama <laughs> hadi.
Ha, buyurun yanıt verin hadi. Hadi.
Mehmet Sadık Tunç benim de arkadaşım bu arada. Ama Mardinli. Orada bir Mardin şeyi yaptı Sayın Bakan.
Abi bir Trabzon'larda bir de Mardinler'de görüş farkı yok.
Ya ben Mardinli değil. Ben bakın mali müşavirleri, Mardinlileri takip ederim.
Memleket esastır.
Çünkü
İşte bak dediğime geldim. Mali müşavirler ve Mardinliler.
Pertevniyal Lisesi mezunlarını da takip ederim. Bak yani ben Pertevniyal Lisesi oldu. İşletme Fakültesi mezunlarını takip ederim. Bir insan kendi çevresini takip etmesi olmaz. Gazetecileri takip ederim.
Teşekkür ederim Sayın Bakan.
Yani sen de takiptesin.
Seninle bile
Sen bakalım
Peki.
çatışırken seni överek çatışıyorum.
İstanbul adayı söylemedi, İstanbul
Şimdi şöyle
Yani överek
adayını.
iki tane isim söyledi.
çatışıyorum.
Yani konuşulanların dışında bu isimler de olabilir dedi
Ha, konuşulanların.
İstanbul'da İsmet Yıldırım ve Murat Aydın, bu ikisi Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği, hani diyor ya AK Parti belediyeciliği, AK Parti belediyeciliğinde İsmet Yıldırım Kiptaş'ın eski genel müdürü ve bayağı yani oradaki sosyal konutları içinde hani bağımsız bölümler söylendi ya.
anladığım kadarıyla. Hı?
Yani Murat Kurum'dan beklenen fonksiyon İsmet Yıldırım'da zaten var.
Tabii
Ama
Eğer
acaba mesele şu, şimdi dedi ya telefonun başında herkes telefon bekliyor, telefon alanlar da oldu diye Zafer. İstanbul'u adayı acaba telefon aldı mı? En merak ettiğim konu bu.
Hayır. Hayır.
Almadı.
Yok.
Nereden biliyorsun?
Yani konuştuğumuz iki isme de telefon gelmedi henüz.
Alsa çevresi belli hareketlerini.
Gelmedi. Peki.
Çünkü daha şey değil.
Şimdi
Bu arada Murat Aydın da sosyal belediyecilik konusunda, yani ben onun kitaplarını da okumuştum. Nereden tanıyorum? Bak ben şeyken, milletvekili adayıyken aynı dönem belediye başkan adayıydı. O zaman Fazilet Partisi'nden seçildi.
hı.
Sonra Refah AK Parti'ye geçti. Ve son dönem şeyden artık aday oldu. 4 dönem Zeytinburnu'ndandı, Beykoz'dan oldu. Çok güçlü ikisi, yani olabilirler, gündeme gelebilirler. Bunlar her ne kadar ses çıkartmıyorlarsa da sevilen ve tanınan insanlar. Ben takip ettiğim için yani
Yok, benim itirazım yok ama İstanbul'un ihtiyacı Murat Kurum profilinde bir isimdir. Yani şunun
popüler
Peki.
için söylüyorum.
İstanbul
Şimdi tabii biz kulis olarak
Çevre şehircilik, konut,
hayatım
söyledik.
temel mesele.
bir şey söyleyeyim mi sana? Bakın bu siyasette popülerlik o kadar geçerli değil yerel yönetimler.
Yo ben o anlamda söylüyorum. Zaten Murat Kurum.
Ben bakın Murat Aydın Zeytinburnu'nda belediye başkanlığı yaptı.
Öyle.
Hı.
Başarılıydı ki Beykoz'da oldu.
Tamam.
İsmet Yıldırım Kiptaş'ın yani tabii yani oradaki tabanın, oradaki insanların, yani taban derken AK Parti tabanı söylemiyorum.
Yo, benim bu isimlere itirazım değil. İtirazım yok Sayın Bakanım. Şöyle.
İsmet Yıldırım Kiptaş'tan satış yapılan bütün evlerin insanlarıyla birebir olmuş bir adam.
Peki. Şimdi göreceğiz.
Bu arada Adana adayının da Ankara'ya çağrıldığı bilgisi geldi bugün.
Adana adayı kimmiş?
İşte isim veremiyoruz.
Aa, niye verebilirsin aslında?
Arkadaşlarını söylemiyor.
Bize şey diyeceksin, sen söyle yani kulis bilgisi olarak söyleyeceksin. Bunun adı geçiyor, şöyle isim geçiyor dersen ben onları...
Vallahi Halil Nacar.
Halil Nacar.
Evet, eski il sağlık müdürüymüş kendisi Adana'da.
Eski İl Sağlık Müdürü.
Onun da Ankara'ya çağrıldığına dair bir bilgi
Hatay'ın adayı belli oldu mu?
Hı?
geldi.
Peki.
Hatay'ın adayı belli oldu mu?
Sizin bir önereceğiniz arkadaşınız varsa, ortaokul arkadaşınız, <laughs> buradan dile getirelim.
<laughs> Peki şöyle efendim şimdi
Arkadaşım ben anlamadığım bir şey var.
Şaka yapıyorum ya Sayın Bakanım, tamam.
Bak sen gelmeden evvel Hande Hanım'a bir laf söyledim. Bir istihbarat konuşurken. Ben de sizin tezgahınızdan geçtiğim için kim yanlış bilgi verir, kim yanıltır, kim nasıldır, yani bunun bedelini ödeyerek öğrendim. Yani bazen.
Ama siz Cumhurbaşkanlığı seçiminde bütün CHP'deki arkadaşlarınızı Cumhurbaşkanı adayı bu olacak dediniz.
Hayır, ben ne zamana kadar olacak dedim. Sayın
Ben diyordum ki aday Kemal Bey olacak.
Ekrem İmamoğlu'nun mahkeme kararına kadar.
Siz
Mahkeme kararından sonra şimdi artık Kılıçdaroğlu olur dedim.
diyordunuz ki Faik Öztürk olacak, Bülent Kuşoğlu olacak.
O adaydı. Faik Öztürk da adaydı.
Herkese aday yaptınız.
Bakın İlhan Kesici de, Akif Hamza Çepi de. Şimdi Akif Hamza Çepi mesela şu anda Beykoz'dan aday.
peki şöyle yapalım. Şimdi burası bitmeyecek yoksa aranızdaki diyalog. Ben bir araya gireyim. Şimdi kulis bilgileri böyle ama telefonlarınızda ben telefon aldım diye, bana telefon geldi diye şöyle de bakar olayım. Mesaj falan gelirse İlerleyen dakikalarda lütfen neresi?
Valla mesaj çok. İnsanlar soruyorlar orası belli değil mi falan gibi il isimleri veriyorlar.
İşte evet o ya isim gelirse söyleyin diye söylüyorum ilerleyen dakikalarda.
Ama şöyle yani ya isim söylemek de sonra yanlış anlaşılıyor.
Peki.
Ama benim okuduğum listedekiler kesinleşmiş.
Kesinleşti. Ama tabii diyorum her şey telefon açılanlar dışında tabii son dakikaya kadar bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu arada bir kaynağım atmış, biliyorsunuz yarın Ekrem İmamoğlu'nun basın lansmanı var değil mi? Doğru söylüyorum. Ondan sonra tam yol ileri ifadesini kullandığı bir panonun önünde görüntüsü var.
Bu lansmanla ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Ve bir ay önce de hep yeni hep ileri sloganında Cumhurbaşkanı Erdoğan afişlerde kullanmış. Biraz fazla benzer olmuş. Eğer bu slogan tam yol ileri ise hep yeni hep ileri Erdoğan, Ekrem İmamoğlu da tam yol ileri.
Ekrem Bey geçen yaptığı
<laughs>
konuşmada Sayın Cumhurbaşkanı'nın her konuşmasını nasıl bitirir? İri olacağız, diri olacağız, bir olacağız.
Evet.
Aynısını söyledi.
Aynısını söyledi. Bu aralar söylem benzerliği
Ben bak bunu 2
Şimdi bir şey
fazla.
yıl önce senin programda söyledim.
söyleyebilir miyim?
Ekrem İmamoğlu'nun rol modeli Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Evet.
Hande Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Onu örnek alır kendisine.
Buyurun.
Şimdi ben Zafer'i kızdırmak için yarınki lansmana da çağırdılar. Yani basın çağırdılar.
Beni de çağırdılar.
Hem de bu program nedeniyle çağrıldığımızı biliyorum.
Beni de çağırdılar bu arada. Madem öyle.
Ama bu arada düşündüm.
Kimi çağırmadılar? Çağrılmayan var mı?
Dedim ki acaba gece görüşü programına mı gideyim? Ekrem İmamoğlu'na mı gideyim? Dedim ki Ekrem İmamoğlu'na gitsem, gece görüşüne gelmezsem bir dahaki herhangi bir programda <laughs> Ekrem İmamoğlu'nu savunamam. Evet diyecek ki arkadaşım. Evet ben Tayyip Erdoğan'a da arkadaşım diyorum. Ekrem İmamoğlu'na da arkadaşım diyorum. Çünkü bu ülkeyi yönetiyorlar. Yöneten herkes arkadaşımız.
Peki.